İnsanlar yavaş yavaş inanmamayı, güvenmemeyi, sevmemeyi ve kronik şüpheci olmayı öğrenir. Bu gerçekleştiğinde artık ne yazık ki çok geçtir. İnsanların tecrübe dediği şey budur. Kalbiyle bağlantısını kesmiş bir insana tecrübeli denir. Evrendeki en büyük gösteri sen aklını keşfettiğin an başlar. Güçsüz olduğumuz noktayı kabullenerek kendimizi güçlü kılabiliriz. Çelişkilerimiz umutlarımızdır sözü de hayatın bir gerçeğidir. Özür dilemek sizin haksız olduğunuz manasına gelmez. Karşınızdaki insana verdiğiniz değerin egonuzdan yüksek olduğunu gösterir. Köpekler arkadaşlarını sever, düşmanlarını ısırırlar. İnsanlarsa tamamen farklıdır. Saf ve karşılıksız sevgiyi beceremezler. Kişisel ilişkilerinde ise sevgi ve nefreti karıştırıp dururlar. An asla bir şeyi veremez. Anlamı, mutluluğun ve anlamın yolları aynı değildir.
Mutluluğu bulmak için kişinin sadece anda yaşaması gerekir. Sadece an için yaşamaya ihtiyaç duyar. Ama eğer anlam istiyorsa hayallerinin, sırlarının, hayatının anlamı kişi ne kadar karanlık olursa olsun geçmişte, ne kadar belirsiz olursa olsun gelecek için yaşamalıdır. Böylece doğa, mutluluk ve anlamı bizim için karıştırır ve bizden aralarında bir seçim yapmamızı bekler. Yaşamın amacı ölümdür. Birine duyduğumuz sevgi ve sinir doğru orantılıdır. En çok sevdiğimiz insana herkesten çok sinirleniriz. Özgürlük insanlara medeniyetin bir armağanı değildir. Hiç medeniyet yokken insanoğlu çok daha özgürdü. Mutluluk dediğimiz şey yoğun bir şekilde bastırılmış ve engellenmiş olan ihtiyaçların kısa süreliğine tatmin edilmesinden başka bir şey değildir. İnsanların çoğu özgürlüğü gerçekten istemezler. Çünkü özgürlük sorumluluk gerektirir ve insanların çoğu da bundan korkar. Doğaya her zaman bir ölüm borcun vardır. Ruhunun derinliklerine in ve ilk önce kendini tanımayı öğren. Bunu yaptıktan sonra bu hastalığa neden yakalandığını anlayacak ve belki de bir daha hastalanmayacaksın.
Vicdan dediğimiz şey, içimizde alevlenen belli bir arzunun dış dünya tarafından reddedildiğinin iç dünyamız tarafından algılanmasıdır. Beklemesini bilen bir insanın hiçbir şeyden taviz vermesine gerek yoktur. Sevildiğinden emin olunca insan ne kadar da cüretkar oluyor. Söz ile sihir başlangıçta aynı şeylerdi. Kelimelerin sihirli güçleri vardır. Hatta kelimeler bugün bile bu sihirli güçlerin önemli bir kısmını korumaktadır. Mesela çok büyük bir mutluluğa sebep olabildikleri gibi derin bir üzüntüye de yol açabilirler. Kelimeler insanoğlunun en güçlü duygularını uyandırabilecek ve her türlü eylemi gerçekleştirmesini sağlayabilecek bir güce sahiptir. İd neredeyse ego orada olacaktır. İnsanın kendine karşı tamamen dürüst olması iyi bir egzersizdir. Hayatın amacı ölümdür. Genç bilebilseydi, yaşlı yapabilseydi. Amerika bir hata, dev bir hata.
Ego kendi evinin efendisi değildir. Acı çekme karşısında hiçbir zaman aşık olduğumuz zamanki kadar savunmasız değiliz. Zihin bir buzdağı gibidir. Yalnızca yedide biri suyun üzerinde görülebilir. Bir gün dönüp geçmişe baktığınızda mücadelelerle geçen yıllarınızın hayatınızın en güzel yılları olduğunu fark edeceksiniz.